Ben Ömer Parlak, Diyarbakır Silvan doğumluyum. 1993 doğumluyum. 2009'da İstanbul'a geldim. 3 ay boyunca ben bir yerde işçi olarak çalıştım. Yani eleman olarak çalıştım. Sonra kendi yerimi kurdum. Yani aşağı yukarı da 13 senedir gömlek üretiyoruz. Bizim parkurda da aşağı yukarı 80 kişi var. Şöyle aslında biraz da azimdir, biraz mücadele yani. Biz hep kendimizin bir mücadele içinde gördük. Çünkü 6 yaşımda ben ilkokula başladığımda yarım gün okula gider, yarım gün ayakkabı boyardım. Yani kendi paramı kendim kazanıyordum. İstanbul'a geldiğimizde de 3 ay boyunca biz yani işçi olarak çalıştım bir yerde. Olmuyor diye emir altında ben çalışmayı sevmiyorum. Dedim kendi yerimi kurayım. En azından istediğim gibi çalışayım ve istediğim gibi paydos edeyim. Kendi yerimizi kurduk. Tabii ister istemez bir takım zorlukları yaşadık ister istemez. Yani dükkanda yattığımız da oldu, gece 11-12'ye kadar çalıştığımız da oldu. Ama 2-3 sene sonra yani sistemimize oturduktan sonra artık yani belirliyiz. Sabah saat 8'de işimizin başındayız. Akşam da 7.30 oldu mu evimize gidiyoruz.
Şimdi Parlak Tekstil olarak sizler neler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim parkurumuz şu an 80 kişi çalışıyor. Biz gömlek üretiyoruz. Hem erkek hem bayan. Biz fason dikim yapıyoruz. Yani firmalar bize kumaş getiriyor. Biz kesim, dikim, ütü paket yani paketli vaziyette onlara veriyoruz.
Finişli.
Evet, finişli veriyoruz. Ama şu anda biz zaten burayı yeni açtık. Bizim dükkanın yan tarafı. Biz kendi patentimize başvuru yaptık. Onayımızı da aldık. Moda Parlak olarak. Kendimize üretim yapacağız. Allah'ın izniyle hedefimiz o. Bir de bizim 4 tane de ufak atölyemiz dışarıda var. Onlar da bizim himayemizin altında. Onların da işlerini biz veriyoruz. Onlar da tabii dördünü toplamı aşağı yukarı haftalık 10.000 parça da oradan biz üretiyoruz tabii.
40.000 parça yapar.
Evet.
4 atölyede.
Şimdi biz erkeği tamamen burada yapıyoruz. Bizim buradaki parkurda yapıyoruz. Bayan kısmını da dışarıdaki atölyelerimizde temin ediyoruz.
Olmazsa olmazlarınız neler? Nelerden taviz vermiyorsunuz?
Şimdi bizim öncelikle burada disiplindir. Yani disiplinli olan her yer illaki başarılı olur. Biz 13 sene boyunca Allah'ın izniyle hiçbir zaman bize bir duraklama olmadı. Yani Allah devletimize de zaval vermesin. Biz ihracat da yapıyoruz. Yani önümüz de açıktır. O şekilde yapıyoruz.
Neler var kafanızda? Neler hedefliyorsunuz? Ne gibi planlarınız var?
Şimdi Allah nasip ederse dediğim gibi kendimize bir üretim yapacağız. Yani şu an burada yaptığım o 1,5 milyona yakın bizim senelik şeyimiz var. Onu tamamen kendi markamızı yapmaktır. Yani dışarıya yaptığımız işleri durdurup kendi üretimimizi yapmak. Şimdi Mesela biz İngiltere'ye mal yapıyoruz. Adamların kendi etiketini kullanıyoruz. Halbuki o ürün Türkiye'de yapılıyor ama İngiltere'de satılıyor. Adamların kendi markası, kendi etiketi. Biz kendi etiketimizi yapıp yani kafamdaki Tudors gibi mesela ilk önce böyle her yere şubeler açmaktır. Bugün yani İstanbul'un kalabalık noktalarına, ondan sonra şehir dışına çıkmak, ondan sonra da Allah nasip ederse yurt dışına çıkmayı hedefliyoruz.
Evet, Parlak Tekstil'deki çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda da imalat bölümündeyiz Parlak Tekstil'de.
Evet.
Şimdi önümüzde bir tane bitmiş bir ürün var. Ömer Bey'le de beraberiz. Ömer Bey, mesela şu ürün kaç parçadan oluşuyor? Nasıl bir aşamadan geçiyor? Nasıl geliyor ürün? Nasıl çıkıyor?
Şimdi bize kumaş halinde geliyor. Biz kesim, dikim, ütü paket yapıyoruz.
Evet.
Bir gömlek 20 parçadan oluşuyor bu. 20 parçayı biz burada birbirine monte edip temizliğini de yapıp ütü paket bölümüne geçiyoruz. Ütü pakette de ütüleniyor, paketli vaziyette mağazalara sevk